Ben spikeriniz Ercan Taner. Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve maç başladı. Yerden bir şut. Bunu da kurtardı. Panter kesildi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkten döndü. İyi kurtardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafasıyla vurdu. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Fileleri havalandırdı. Sub-Zero misali bu. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Sürekli 90'ı görüyor. Bu golü adeta rakip ters yön. Güzel şut. Top geçirmiyor. Harika savunma. Havadan vurdu. Güzel bir maç izliyor. Gol, gol, gol. Kale kadar oldu. Alttan gol maç ve gol. Büyük, çok zevkli bir maç oluyor. Top fitili ateşlendi. Topu klon geldi. İşler karıştı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Maçta şimdi son 45 saniye. Her şey henüz bitmedi. Üstten gol peşinde. Top iki bir kafa ve gol. Buzlama bak, büyük top. Bu buzdan hışımla çıktı. Bu maç sürekli direği dövüyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Yeni atak öncesi topu vurdu ve gol. Alta doğru vurdu. Allah'ım bu nasıl savunma? Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Maç şimdi 4-4. Yerden sert vuruş. Maç 5-4. Büyük kaleye gol atmak gol işte. Büyük kale golü. Yerden yuvarladı. Ve top ağlarda. Oradan golü var. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı, beraberlik golü gelebilir. Direkten döndü. Maçta son anlar. Ve yine kurtardı. Top ağlarda ve gol. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Her top ellerinde eriyor. Top kontrolünü aldı. Top direğe çarptı.
Harika bir maç ve gol! Havadan vuruş. Top adeta paylaşılamıyor. O nasıl bir şut? Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Müthiş karşıladı. Kalesini mükemmel savuruyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Rakibinin altından gol peşinde. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Her top ellerinde eriyor. Yerden sert vuruş. Gol, gol, top filelerde. 45 saniyeyi geride bıraktık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Bunu da kurtardı. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Güzel şut. Süper skor 3-1. Golü üstten arıyor. Direkleri dövüyor. O kadar kolay değil dedi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Havadan vuruş. Allah'ım gol! Maç bitme. Maalesef kendi kalesine süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Süper bir gol. Alta doğru vurdu. Fileleri havalandırdı. Gözler artık hakemde. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru düdükle birlikte maç bitiyor. Bol gollü bir maç oldu. Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Düdük çaldı ve maç başladı. Top geçirmiyor. Harika savunma. Çok hızlı bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Kafayla şut çıkardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse ve top ağlarda. İyi vurdu. Vurdu ve gol. Kafa vuruşu geldi. Yine alt tarafa doğru vurdu. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Şansını üst taraftan deniyor. Top geçirmiyor. Harika savunma. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol arıyor. Kendi kalesi top kendi ağlarında. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Süper güç fileleri havalandırdı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Allah ne verdiyse savunuyor. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Gol, gol, gol. Üstten gol peşinde. Direkt. İşte gol. İşte oyuncu buz kesti. Rakip buzu kırmadan golünü attı. 45 saniyeyi doldurduk. Ayak hareketleriyle rakibini top ağlarda ve gol. Sub-Zero misali bu. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Şansını kafayla denedi. Fark çok değil. Gol, gol, gol.
Havadan vurdu. Maçın son 30 işte bu kadar. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. İşte gol. İşte gol. Kafasını büyüttü. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Klon kaleci kaleyi korumaya geldi. Alttan gol amaçlıyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Büyük kafa süper gücü geldi. Ve rakip oyuncuyu dondurdu. Kafayla şut çıkardı. İşte büyük kafa, büyük kafa. Karşı güç olarak klon kaleci kullandı. Bu maça yürek dayanmaz. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta son anlar. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar var. Ve son düdük. Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu. Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Tehlikeli ataklara karşı resmen ve işte ilk gol. Şansını üst taraftan deniyor. Maç şimdi 1-1. Ceza sahasına doğru gol gol, top filelerde. Ağları deldi. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Ve top ağlarda. Şimdiden goller yağdı. Maç bu gole şapka çıkar. Havadan vuruş. Tam 90'a taktı. Kafa vuruşu geldi. Golü üstten arıyor. Örümcek ağlarını temizledi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Gol gol, top filelerde. Havadan vurdu. Top dağlara taşlara gitti. Tekme tokat alıyor ve rakibini kızdırıyor. Kaleci kalesine geçti. Klon geldi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Gol geldi. Gol geldi. Kafasını büyüttü. Direkt geçit vermiyor. Topu kafasında sektiriyor. Maçta şimdi son 45 saniye. Üstten gol peşinde. İki oyuncunun da zamanla... Durum 6-5. Ters yön özel gücü geldi. Her şey henüz bitmedi. Bir gol, çift gol kullanıldı. Güzel çıkardı. Maçta son düzlüğe girildi. Allah'tan bu gol ikilik değil. Buzladı. Gol gol, buz gibi bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Yok böyle bir gol. Havadan vurdu.